Herkese merhaba. Görsel programlama iki vize soruları, alan ve çevre hesaplama. Tasarım bu şekilde. Kodun içine giriyoruz. Public class. Al, metot açarak yapmamız gerekiyormuş. Alan diye tanımlıyoruz. İçerisine double R yapıyoruz. Alan hesaplaması için. Double alan. Formülünden hesaplatıyoruz. Pi ile çarpacağız. Öncelikle onun için üç nokta on dörtten baz aldık. Çap artı çap yapıyoruz burayı. Return alan yapıyoruz. Aynısını çevresi için yapacağız. Parametre olarak aynı şeyi giriyoruz. Çevrenin formülünü de giriyoruz aynı şekilde buraya. iki çarpı üç nokta on dört çarpı R. Return etmemiz gerekiyor. Dışarıdan parametre aldığımız için. Şimdi de buton click'in içine gireceğiz. Şuraya bir şey daha tanımlamamız lazım. Public daire d eşittir new daire ki kodun içine okuyabilsin diye. Text box'ları değerlere eşitlememiz lazım. Onun için bu kodu yazıyoruz. Message box'ta da göstereceğiz. D alan içindeki R parametresini bunu da toString'e çevireceğiz okuması için.
Parantez aç kapa yapıyoruz. Noktalı virgülü koyduktan sonra diğer butonun içine giriyoruz. Bunu da aynı şekilde textbox iki Kodda bir hata oldu. Textbox bir, bir tane yeterliydi. Buna göre yapacaktı. Kodumuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.